Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Merakla beklenen Uzak Şehir yeni bölüm fragman videosuyla karşınızdayım. Peki yeni bölümde neler olacak? Son bölümde bizleri şaşırtan sahneler izlemiştik. Sadakat yaptıklarıyla sınırını bayağı aştı. Cihan'ın ise sabrı taşmak üzere. Artık kısa süre içerisinde Cihan sinirinden patlayacak. Ortalığı birbirine katacak. Alya ilk defa Cihan'ı böyle görecek. Alya artık Cihan'dan etkilenmeye başlayacak. Çünkü Cihan kısa süre içerisinde öyle bir şey yapacak ki Alya artık Cihan'ın kendisine yardım etmek istediğini anlayacak. Alya ise güçlü duruşundan asla vazgeçmeyecek. Dizimizde kısa süre içinde Alya'nın başına kötü bir şey gelecek. Alya ölümle burun buruna gelecek. Cihan ise Alya için kendi canını feda edecek ve onu kurtaracak. Fakat Cihan yaralanacak. Bunun üzerine Alya kendini tamamen Cihan'a bırakacak ve Cihan'ı dudağından öpecek. Birbirlerine sevgileri artacak. Hepimizin şok olacağı sahnelere az kaldı diyebiliriz. Uzak Şehir analiz videosu bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.